Gününüz gününüze uymuyor. Bir gün yürüyebiliyorsunuz, bir gün yürümekte çok zorlanıyorsunuz. Ciğerlerde tıkanma oldu ve ambulansla İstanbul'a geldik acil. Yalçın hocamızı bulduk. Beni operasyona aldılar.
Bir ay önce ilk koah balon tedavisi işlemini yaptığımız hastamız ilk sefer geldiğinde şiddetli nefes darlığı ve yoğun bakım koşullarındaydı. Kendisi kendi solunumunu yapamayacak durumdaydı. Birinci seans işlemden çok fayda gördü. Ancak daha iyi şartlarda soluk alıp vermek ve daha performans artırmak için ikinci seans işlemini gerekli gördük.
Merhaba, adım Yalçın Öke. Ankara'dan hasta olarak geldik İstanbul'a. Halen gündelik hayatı devam ettirecek şekilde oksijen vücut sağlayamıyordu. Tekrar bir işlem göreceğim. Şanslıyız ki Yalçın Hoca'yı bulduk. Onun sayesinde zamanı geri almış olduk. 5 sene, 10 sene önceki halime döndüm.